Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Driving X ile oyundayız. Yine her <laughs> zaman. Bu benim ilk oynayışım Driving X'te. Sizlerle birlikte tabi. Yoksa bayağıdır oynuyorum. Şu arabanın süspansiyonlarını çok merak ettim. Yani lastikleri çok güzel. Ya bir de arkadaşlar bu araba, bu oyunda modifiye falan da var. Sizlerle birlikte onları da yaparız. Bugatti falan modifiye ederiz. Japon efsanelerinden. Her şey olur. Ben normalde hız ve şey yapacaktım. Hız ve sağlamlık testi. Yap. Bence süspansiyon bir tane şeyimiz olduğu için bence yapmayalım. Çünkü bir tane offroad arabası var. O yüzden bence gerekmez. O yüzden de şey yapacağım genellikle. Hız ve sağlamlık. Bu arabada hayır yok. Yani araba basamaz. Buna. Uf, pis girecek ama kesin o doğru da. Onda acayip pis girecek. Son anda hadi. Uf. Şak. Şak. Uf. Motor içeriye girdi o kesin. O zaten belli de. Böyle bir kazada nasıl motor içeriye girmez? Harbiden motor çalışıyor. Bak motor içinde var. Motor içeride. Şu bak. Ay camdan gözüküyor. Bence hayatta kalma şansını bir açalım. 46. Şimdi böyle bir kazada %46 biraz şey yani bence. O cidden araba bayağı bir pis pert oldu. Bence değer. Hadi başka bir arabaya geçelim. Ford Mustang muhteşem bir araba. Bayılıyorum bu arabaya. Çok kaliteli yapılmış bu oyunda. Bu rahat bence 150 falan geçiyor yani. Geçiyor zaten. Kesin. Of. Ben kendimi daha ayarlamadım. Nasıl parçalayacağımı izleyeceğim.
Evet. Hadi uçak. Headshot. Bu daha pis girdi. Oo, %0'a mı inecek lan? %17. Ama cidden değer çünkü bayağı bir pert oldu araba. Hala da gidiyor. Bari bir adamı öldüreyim. Nasıl ölmüş o kesin? Oo, direkt lastik koptu. Tamam, %100 öldük. Bu daha pisti. <laughs> Tamam. Bu <laughs> bayağı bir pis oldu. <laughs> Canici. Neyse araba bayağı hızlı. Çok beğendim. Evet. Fazla oturumu tamam. Uçabiliyorsun ya, motorun sesi. Böyle bir ses çıkar. Aynı onun gibi benziyor. Hadi bakalım. Kim basamaz ya. Arabaya hiçbir şey olmadı. Nasıl %17 hayatta kalma şansı? Bence bizi kandırıyor da. Neyse. Hadi başka bir arabaya geçelim. Ve Porsche. Çok güzel. Bayılıyorum bu arabaya. Hayranıyım. Direkt şey testimizi de yapalım. Oo, oo. Yok ya, bu olmadı. Basamadık. Güzelce bir ayarlayalım. Yoksa namaz olabilir. Yani rahat basar Porsche yani. Oo, daha çıkmadan hızlı gördü be. Zaten 150 falan yani. Fazla beklenecek bir şey yok. Lan in ya, izletemedim size. Arkadaşlar kusura bakmayın. İzletemedim ya. Çok üzüldüm. Ya böyle bir araba nasıl izletemedim ya size. Lan. Bu araba bayağı bir sağlam. %84. Ben bunu sıfıra indirmeden asla bırakmam. Ben bu arabayı şeyini sıfıra indireceğim. Sözüme söz. Şuradan böyle güzel bir uçsak mı lan? Evet. Lan uçak dedik, çakıl demedik. Cidden bu araba çok sağlam.
Bir de Alman arabası abi. Yanında Alman bayrağı vardı. İnşallah Alman markası. Ama Audi BMW falan Alman markası. Evet, Porsche de çok güzel ya. Bayılıyorum. Ben 911'lere hastayım. Fren, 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 fren. Arkadaşlar şimdi siz soracaksınız. Niye fren yaptın abi? Neden biliyor musun? Şimdi izleyin de görün. Çok güzel yere şaklayacağız. Biraz sarsılmasın. Görüyorsunuz mu? Duvarı. Oraya gümleteceğiz arabayı. Güm diye oturacak. Jingle bells, jingle lan. Öyle şükür. Ya. Oh vay. Şok. %100 yani öler ya. Çok şükür. Neyse sıfıra. Lan 49 ne? Lan 200'e neredeyse çarptık. 200'e çıktık mı? Yorumlara yazar mısınız? Ben görmedim de. Lan yeter lan sen öldüreceğim. Hadi diye bir duvara girsek, güzel bir duvar. Aha buldum. Arkadaşlar hazırlanın. Aha nana yedin sen. <laughs> Lan. Uf. Cidden çok pis geliyor. Yeter lan yeter, ölmedin gitti be. Ölmedin gitti be. Arkadaşlar bu arabayı biz öldüremedik. Diğer videoda çok güzel planlarım var bu araba için. Nasıl öldüreceğimizi mükemmel bir şekilde biliyorum. Hem de arkadaşlar bir tane daha seri buldum. Durun size şimdi de göstereyim. Bayağıdır aklımdaydı. O zamanlar YouTube hesabım yoktu ya. Ferhat abime söyledim. Ferhat Aydın. Söyledim, yapmadı maalesef ki. Keşke yapsa işte. Şöyle jip arabalarla böyle çıkacaktı. Ama böyle dev yani. Dev. Jip araba mesela olarak ya. Sonunda da böyle nasıl desem. Sonunda da böyle bıçaklı şeyler olacaktı. Böyle mesela bir 2-3 metre yerde bıçaklı şeyler olacaktı. Lap diye uçarsa üstünden kurtuldu. Ama eğer ki ilerse girecek.
Hadi be. Ama Porsche daha yok lan. Bir basamak çıkamadım lan. Ayıp lan Porsche. Hop. Ulan bir kere daha öldürme beni. Evet. Öldü. 33'e indi. Hadi başka bir arabaya geçelim. Bu arabada biz bayağı bir oyalandık. İşte arkadaşlar. İşte hız makinası. İşte makina. Uçuracak. Bu var ya jet jet. Kara uçağı bu. Oha. Lan niye 49'da? Hayatta kalma. Oğlum galiba adam korkacak diye iç bağırsaklarını bıraktı lan. Kara uçağın olduğunda. 150. Bu araba rahat 200 görür. Bak ben size ne diyorum? Uf, çok pis girecek bu. Abo. Ha? Direkt %0 var. Araba takla açtı. Oha lan, airbag. Airbag yok sandım lan Bugatti'de. Bu araba fena oldu lan. İki lastik koptu. Lan arkaya ne oldu? Egzoz bir tarafından çıktı. Tövbe estağfurullah ya. Ama cidden bayağı hızlıydı. Bence normal bir şey. Buna bir hız testi yapacağım. Çünkü bunun hız testini çok merak ediyorum. Abo. Abo. Uf. Bayağı bir pis gidiyor. Hop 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 hop. Evet, size bunu da izleteceğim. Bak çok fena gidecek. Evet. Yani fazla kalmaz ya. Lan bu sen nasıl buraya çıkamıyor? Motoru gitti galiba. Bugatti fena oldu be.
<laughs> Sivrisinek gibi değil mi tipi? <laughs> Gözlüklü nene. <laughs> Farları tam böyle tamponların arasından çıksa gözlüklü nene olacaktı. Ama cidden fena çizilmiş araba. Bu motorun içinde neden oynama var? İçinde hava çekiyor. <laughs> Hadi başka bir arabaya geçelim. İşte kral. İşte Japon efsanesi be. İşte Japon efsanesi. Bu fazla hızlı gitmiyor ama var ya, deli deli gibi. Japonya'da var ya bunu 800-900 beygire çıkartıyorlar. Bu canavar canavar. Bu Bugatti'yi geçer lan. Neden geçmiştir belki de biz videolarını görmemişimdir. Bu var ya. Bunun sesini çıkartmasını çok seviyorum. Uf, bak bu çok pis silecek. Ya, uf. Uf, camlarım parçalamış. Benim gayet iyi 170'e göre Bugatti 200 kaçta vurdu lan? 210'larda bir şeyle vurdu. Sıfır oldu. Yani bu gayet iyi bence. Bu gayet sağlam. Motoru fazla içeriye girmemiş. Evet bak ne hiç gözükmüyor. Galiba evet hiç gözükmüyor. Bence gayet dayanıklı bir araba bu. Çok da beğendim. O içerideki direksiyonu dönüyor bak bak. Durun bir dakika size göstereyim. İçeride direksiyona bak ama içi biraz kalitesiz yapılmış. O yüzden fazla iyi değil ya. Bir sesini de bir güzel yaparım. Rahat 200 görecek. 200. 200 bence gayet iyi. Şaklayacak mı? Uf. Pis vurdu. Acayip pis vurdu. <laughs> Araba zıpladı. Araba zıpladı, gördünüz mü? Araba zıpladı. <laughs> Hala çekti. <laughs> Arkadaşlar bence lan bu ne lan? Hızlı ve Öfkeli'deki bir tane ön kaldıran bir siyah bir araba vardı ya. Ona benzedi lan. Biraz daha büyük olsaydı tam ona benzeyecekti motor. Motorun çıkması. Oo lan. Hiç şeye gitmemiş ha. Adam rahat hayatta kalır. Hayatta kalma 68. Oha. Oha değil. Pardon, maşallah. Bence gayet iyi ama şu egzozun morlaşması var ya. Mükemmel gözüküyor arabaya. Bir de arkadaşlar stickerları ben yapıştırmadım. Aldığımda böyleydi. Hadi başka bir arabaya geçelim. Hop. Geç. İşte M5. Çok sev. M5 mi lan bu? M60 M60. Tamam, buldum. M60 çok seviyorum. Tam zibidi arabası. Öyle. Aa bak, yanlış yaptık ha. İlk başta sağlam bir testini yapacaktık yani. Hadi tekrar daha. Bu araba rahat bence 150'li basar da fazla şey değil ya bu araba. Fazla hızlı gibi gözükmüyor. 28 mi? İzletmiyor. Oo, bu bayağı bir pis hasar aldı. Kabuk gibi soyuldu lan kaputu. Kabuk gibi soyulmuş. Arkadaşlar gördünüz mü? Lastiği bir şey tümseye vurduk. Direkt 28 indi lan. O yüzden yeniden yapacağız. Bu kadar mı can götürüyor lan bunlar? Oo lan bu ne lan? Uçak gibi. Ay. Çok pis çarpacak. Acayip. Uf be. Lan? Ya var ya. Bu nasıl oldu? Bu oyunda bir sıkıntılar var ya.
Oha. Oğlum. Lan bu arabaya ne oluyor? Halay çekiyordu lan. Araba oyunda bir şey var ama. Neyse. Orada adam güzel yapmış ya. Motor yani ufakmış gibi gözüküyor. O yüzden beğenmedim. Camlarda sanki silah sıkılmış gibi. Ön cam öyle değil ama yanlar sanki silah sıkılmış gibi. Arka cam da öyle bak. Yani hiç araba kazasında olacak gibi değil. Ön cam gibi olsaydı güzeldi. O yüzden beğenmedim fazla arabayı. Hadi bakalım. 200. Çok iyi gidiyor. Efendim Fidan abla. Çok pis girdi arkadaşlar. Acayip pis girdi arkadaşlar. 200'e ama 66 bence gayet iyi. Hayatta kalma şansına göre gayet iyi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer ki bu bölümleri daha çok istenmesini istiyorsanız ve daha bir sürü video çekebilirim. Hadi bakalım, bir kez de suya atalım. Bu eksikti. Motor iptal. Hadi hadi çarp bir kere. Çok şükür. Hadi görüşürüz.